Benim. Benim. Bu benim. Benim. Bu benim. Bu benim. Ne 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 ne. Yakalıyor, yakalıyor. Benim. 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 Benim.
Çocuklar, siz ne yapıyorsunuz? Kavga mı ediyorsunuz?
Benim. Oyuncağım.
Çocuklar, durun. Durun. Ah, oh be. Çocuklar, bu oyuncak için kavga mı ediyorsunuz? Sadece bu oyuncak için mi?
Hayır.
Durun. Şimdi arkadaşlar bir gelin, bir gelin arkadaşlar, bir gelin arkadaşlar. Sizlere bir şey söyleyeceğim. Gelin be. Bir saniye. Tamam, bu oyuncak burada duracak. Benim daha güzel bir fikrim var. Hem kavga etmeyeceksiniz hem üzülmeyeceksiniz. Çocuklar, 3 aşamalı bir yarışma yapacağız ve aşamayı kazanana kocaman bir oyuncak vereceğim. Hadi çocuklar, yarışmaya başlayalım. Sevgili çocuklar, yarışmamızın kurallarını söylüyorum. Toplarımız burada. Bu topları bu kaşıklara bu şekilde tutup koşacaksınız ve herkes kendi bardağının içerisine atacak. Aynı o şekilde, ama düşerse bırakıp diğerini tekrardan alacaksınız.
Hayır.
5 tane bardağımız var ve 5 bardağı da aynı şekilde sokmanız lazım. Evet, aynı o şekilde. Evet, hadi arkadaşlar. Hazırlanalım ve yarışmaya başlayalım. Evet arkadaşlar. Geri dönüşüm başladı ve 1, 2, 3. Oo, İkra başladı. İkra bir tane attı. Evet arkadaşlar, Muhammed düşürdü. Yeni baştan başlayacağız. Hadi bakalım kim kazanıyor? Muhammed tekrardan geldi. Muhammed, Muhammed, Muhammed ilk topunu koydu. İkra. İkra koşuyor ve ikinci topunu koyamadı. Tekrar baştan. Evet. Evet, evet. Muhammed, Muhammed, Muhammed tekrar düşürdü. İkra geldi. İkra, İkra. İkra ikinci topunu koyabilecek mi? Onu da koyamadı. Evet, tekrar yeni baştan. Tekrar yeni baştan. Muhammed. Muhammed, Muhammed. Bakalım Muhammed koyabilecek mi? Hayır, Muhammed de koyamadı. İkra. Bakalım İkra koyabilecek mi? <laughs> <laughs> Evet, İkra koydu, Muhammed de koydu. İkisi de ikişer adet toplarını koydu. Bakalım kaçıncı toplarını koyacaklar. Evet, İkra ve Muhammed şu anda bayağı bir hızlanmaya başladı. Taktikler fena. Evet, üçüncü toplarını koydular ve tekrardan koşuyorlar. Evet arkadaşlar, hızlarına ben bile yetişemiyorum. Muhammed önde, İkra, <laughs> Muhammed koydu, İkra da koydu. Evet arkadaşlar, sanırım son toplar. Son toplar, evet. Evet, Muhammed ve İkra koyamadı, yeniden başladılar. Son kulvardan geliyor ve Muhammed düşürdü. İkra yarışın. Hayır ve İkra da kazanamadı. Muhammed kazandı. Muhammed bir dakika, bir bakalım önce. 1, 2, 3, 4. Oo, Muhammed hilelik yapmış. Muhammed hilelik yapmış. Evet arkadaşlar, Muhammed bir tanesinin içine öyle yok.
Bana onda olması gerekiyordu çünkü o iki de olmaz.
Aa evet. Tamam o zaman arkadaşlar. Ve kazanan
Görüşürüz. Tabii.
Muhammed.
Muhammed.
Kazanan Muhammed. Evet Muhammed. Bu sonuçta ne demek istiyorsun? Kazandın.
Çok güzel bir şey.
Evet arkadaşlar, ikinci yarışmamıza başladık. Evet, ben söyleyemeden başladılar. Bir. Evet, iyi, Muhammed düştü. 3 defa perdeyi elleyecekler. İlk şu anda Muhammed geriye doğru gitmen lazım. 2, Muhammed tamamlaman lazım. Evet, İkra düştü. İkra kalkıyor.
Ay bana ne?
<laughs> Muhammed düştü. Evet, şu anda
Bir turumuz kaldı.
evet şu anda İkra 2 yaptı. Muhammed 2 yaptı. Hadi koç İkra. İkra, İkra. Hadi bakalım, İkra koşuyor. İkra koşuyor. Evet, Muhammed düştü. İkra birinci oldu. İkra birinci oldu. Evet İkra Hanım, ne diyorsunuz birincilik hakkında?
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Evet, siz Muhammed Bey sonuncu oldunuz. İkra birinci oldu.
Hiç sevmedim.
Ha, evet arkadaşlar. Hadi başlayalım üçüncü etabımıza. Evet arkadaşlar, evet şu anda üçüncü etabımıza başlıyoruz ve başladılar.
Vay.
Hangisi çekecek? Ortadaki çiçeği geçen kaybediyor. Evet, İkra kaybediyor şu anda. Muhammed <laughs> İkra. Evet, hadi İkra sonuncu. <laughs>
Ağlama kardeşim.
Oy, kızım, kızım, yenilmiş olabilirsin. Bir şey olmaz.
Ama sana
<laughs> Tamam. Bir bakın. Tamam. İkra kazanan abin oldu ama oyuncağı ikiniz de kazandınız. Bekleyin. Geliyorum. Hadi gidelim. Ya hayır, şimdi açma yok. Arkadaşlar ikiniz de yarışmanın birincisi oldunuz diyebiliriz. Yarışmada çok güzel böyle rekabet ettiniz ve kazandınız. Şimdi şöyle yapalım. Bir ikinci videomuz, bundan sonraki videomuz oyuncak açılışımız ve oynayışımız. Hadi arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bu oyuna like atmayı unutmayın. Çok uğraştık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Seni Seçtim Çocuk kanalını takip etmeyi unutmayın. Aa, nasıl açmak istiyorlar, nasıl açmak